Freedom izleyicilerin hepsine selamlarımı iletiyorum. Şu anda Düğün Zamanımızı izliyorsunuz. Bu saate kadar olan en önemli olayları konuşuyoruz. Stüdyoda sizin için Yulia Gorovaya çalışıyor. Merhaba. Rusya, pazartesi gecesi Ukrayna'ya iki İskender-M balistik füzesi ve neredeyse yüz otuz insansız hava aracı fırlattı. Savunma güçleri ülkenin kuzeyinde, güneyinde ve doğusunda doksan bir Rus drone'unu etkisiz hale getirdi. İnsansız hava araçları ve füzelerin isabet ettiği on yedi nokta kaydedildi. Bu bilgi Silahlı Kuvvetler Hava Kuvvetleri tarafından bildirildi. Ukrayna. Rus ordusu İskender füzeleriyle Balakliya'da sivilleri hedef aldı. Burası Harkov bölgesi. Orada ölüler ve yaralılar var, aralarında çocuklar da bulunuyor. Olay yerinde Freedom muhabiri Natalia Belokudri'ye çalışıyor. Natalia, iyi günler. Lütfen bu Rus saldırısı ve sonuçları hakkında daha ayrıntılı bilgi verir misin?
Şu anda üç ölü, on beş yaralı var. Rus işgalci ordusu Balakliya'nın merkezini vurdu. Şu anda saldırının olduğu yerdeyiz. Arkamda zarar görmüş çok katlı binalar var. Rus işgalciler sabah siviller uyurken saldırdı. Şu anda olay yerinde tüm kritik hizmetler çalışıyor. Kurtarma ekipleri enkazı kaldırıyor. Ayrıca yardım kuruluşları da burada kendi merkezlerini kurdu. Gönüllüler ve sağlık çalışanları çalışıyor. Saldırının çok ciddi olduğunu belirtmek istiyorum. Birçok çok katlı bina zarar gördü, yıkıldı, çok büyük yıkımlar var. İşte arkamda büyük bir krater var. Orada füze kalıntıları bulundu. Olay yerinde şu anda ekipler inceleme yapıyor ve güvenlik önlemleri alınmış durumda. Şu anda olay yerinde daha önce de söylediğim gibi acil kurtarma operasyonu devam ediyor. Enkaz kaldırılıyor. Bundan sonra Balakliya'da neler olup bittiğini hızlıca aktarmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler Natalia. Hatırlatmak isterim ki Freedom muhabiri Natalia Belokudra, Balakliya, Harkov bölgesinden bizimle canlı yayındaydı. Bu gece Rus ordusu buraya bir kez daha saldırdı. Hayatını kaybedenler var, yaralılar var, aralarında çocuklar da bulunuyor. Biz devam ediyoruz. Pazar akşamı geç saatlerde Rusya Federasyonu birlikleri Harkov bölgesindeki Veliki Burluk kasabasının özel sektörüne de dronlarla saldırdı. Orada bir yerel sakin hayatını kaybetti. İki özel konutta ve birkaç yardımcı binada yangınlar çıktı. İtfaiyeciler yangını çoktan söndürdü. Bunun dışında on altı Kasım saat yaklaşık yirmi iki kırk beşte düşman insansız hava araçlarının saldırısı sonucu Züyüm şehrinde ve enerji tesisi hasar gördü. on dört yaşındaki bir kızda akut stres reaksiyonu gelişti.
Gece gerçekleşen Rus saldırısı sonucu Odesa bölgesinde bir kişi yaralandı. Ruslar bölgeye yoğun şekilde insansız hava araçlarıyla saldırdı. Patlamalar birkaç şehirde duyuldu. Bölgesel askeri idarenin bildirdiğine göre enerji ve liman altyapısıyla birlikte birkaç sivil gemi de hasar gördü. İlk bilgilere göre bir kişi yaralandı. Pazartesi gecesi Rusya, Dnipropetrovsk bölgesinin Pavlograd ilçesine insansız hava aracıyla saldırı düzenledi. Orada bir ulaşım işletmesi zarar gördü. Ayrıca Rus ordusu Nikopol bölgesine de topçu ateşi açtı. Can kaybı ya da yaralanan olmadı. Bölge semalarında hava savunma güçleri iki insansız hava aracını imha etti. Ukrayna ve Fransa on yıllık bir stratejik anlaşma imzaladı. Bu anlaşma Kiev'e çok sayıda Rafale savaş uçağı tedarikini ve Ukrayna hava savunmasını güçlendirilmesini öngörüyor. Resmi imza töreni bugün Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin ziyaret ettiği Paris'te gerçekleşti. Yeni anlaşmalar ayrıca ek hava savunma sistemleri, SAMP-T, füzeler ve dronlara karşı koyma sistemlerinin tedarikini de öngörüyor. Rusya devleti ve tüm seviyelerdeki Rus suçlular sorumlu tutulmalı. Bunu Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiga açıkladı. O, bu hafta dünyanın Nürnberg'deki Uluslararası Askeri Mahkemenin başlamasının sekseninci yılını kutlayacağını hatırlattı. Sybiga vurguladı ki, Üçüncü Reich döneminde seksen milyon Alman'dan yaklaşık sekiz yüz bini savaşa karşı itaatsizlik ve protesto nedeniyle tutuklandı. Putin'in Rusya'sında ise yüz kırk beş milyon vatandaştan sadece yaklaşık yirmi bini muhalefet ve savaş karşıtı tutum nedeniyle tutuklandı.
Ruslar ya üçüncü Reich'taki Almanlardan daha fazla beyinleri yıkanmış durumda, ya daha korkaklar, ya saldırganlığı daha çok destekliyorlar ya da bunların hepsi bir arada. Bu tam anlamıyla ahlaki bir felakettir. Doğu Avrupa ulusu saldırganlık, diğer halklara nefret ve en korkunç suçları işlemeye hazır olmakla dolu. Elimizde bir dizi araç var. Ulusal yargı yetkileri, vahşetlerden sorumlu olanları yargılamak için Uluslararası Ceza Mahkemesi, Ukrayna'ya karşı işlenen saldırı suçu için özel bir mahkeme, bu mahkeme Rusya'nın siyasi ve askeri liderliğiyle ilgilenecek. Ayrıca sıradan Rus vatandaşlarının kendi seçimlerinin sonuçlarını hissetmelerini sağlayacak tüm adımlar. Andriy Sybiga, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Telegram'da.
Donald Tusk, Varşova-Lublin demiryolu hattında Ukrayna'ya insani yardım taşıyan hatta bir sabotaj yapıldığını doğruladı. Olay sırasında trende iki yolcu ve birkaç mürettebat üyesi bulunuyordu. Olayın koşulları şu anda Demiryolu Komisyonu tarafından araştırılıyor.
Bu, Polonya devletinin ve vatandaşlarının güvenliğine doğrudan yönelik eşi benzeri görülmemiş bir sabotaj eylemidir. Bu güzergah aynı zamanda Ukrayna'ya insani yardım ulaştırılması için de hayati öneme sahiptir. Suçluları kim olurlarsa olsunlar yakalayacağız. Polonya Başbakanı Donald Tusk, X sosyal medya platformunda.
Belarus sınırında geçiş noktaları açıldı. Bu noktalar yıllardır kapalıydı, bunu bölge başkanı açıkladı. Podlaski Voyvodalığı Başkanı Jacek Brzozowski. Burada söz konusu olan iki geçiş noktası Kuznice ve Bobrowniki. İlki dört yıl boyunca kapalıydı, ikincisi ise iki buçuk yıl. Şu anda Kuznice-Bruzgi sınır kapısında sadece otobüsler hariç binek araçların geçişine izin veriliyor. Bobrowniki ise hem binek araçlar hem otobüsler hem de yük taşımacılığına izin veriliyor. Brzozowski, kapalı kalınan sürenin özellikle iş dünyası için çok zor geçtiğini, çünkü yerel girişimcilerin bu yüzden servet kaybettiğini vurguladı. Japonya, Tayvan etrafındaki çatışmanın şiddetini azaltmak için Dışişleri Bakanlığı'ndan bir temsilciyi Çin'e gönderecek. Japon hükümeti temsilcisi Minoru Kihara, bir gün önce Çin sahil güvenlik gemilerinden oluşan bir filonun Tokyo'nun yetki alanındaki Senkaku Adaları sularından geçtiğini doğruladı. Japonya, Çin'in bu tür eylemlerini kabul edilemez olarak nitelendirdi.
Çin sahil güvenlik gemilerinin bu tür eylemleri uluslararası hukuku ihlal etmektedir. Bu nedenle diplomatik kanallar aracılığıyla güçlü bir protesto ilettik ve onlardan Japonya'nın karasularını derhal terk etmelerini ısrarla talep ettik. Adalar etrafındaki durumu izlemek için tetikte olmaya ve Çin'in eylemlerine sakin ve kararlı bir şekilde yanıt vererek elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Hatırlatmak isterim ki Japonya ile Çin arasındaki ilişkiler Japonya Başbakanı Sanae Takaichi'nin açıklamaları nedeniyle gerildi. yedi Kasım'da parlamentoda konuşan Takaichi, Çin'in Tayvan'a yönelik olası bir saldırısının Japonya'nın varlığını tehdit edebileceğini ve teorik olarak askeri bir çatışmaya yol açabileceğini belirtti. Daha önce yetkililer Pekin'i kışkırtmamak için bu tür ifadelerden kaçınıyorlardı çünkü Çin, Tayvan'ı kendi toprağının bir parçası olarak görüyor. A B D, Venezuela'nın en büyük kartelini yabancı terör örgütleri listesine eklemeye hazırlanıyor. Bunu Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio açıkladı. Onun sözlerine göre Güneş Karteli'ne bizzat Nicolas Maduro liderlik ediyor ve grubu kendi yönetimindeki üst düzey yetkililer kontrol ediyor.
A B D Dışişleri Bakanlığı, Güneş Karteli'ni yabancı terör örgütleri listesine eklemeyi planlıyor. Meşru olmayan Nicolas Maduro tarafından yönetilen bu grup, Venezuela'nın devlet kurumlarını yozlaştırdı ve terörist şiddetten, ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya uyuşturucu kaçakçılığından sorumlu. Marco Rubio, A B D Dışişleri Bakanı, X sosyal medya platformunda.
A B D ile Venezuela arasındaki ilişkilerin gerilmesiyle birlikte dünyanın en büyük Amerikan uçak gemisi Gerald R. Ford Karayiplere ulaştı. Taarruz grubu İngiliz Virgin Adaları yakınlarındaki Angada Boğazı'ndan geçti. Uçak gemisinin yanı sıra grupta savaş uçağı filoları ve füze destroyerleri de bulunuyor. Grubun komutanı Koramiral Paul Lonzeli Lotto, görevlerinin Batı Yarımküre'de narkoterörizme karşı koruma sağlamak için A B D'nin mevcut deniz kuvvetlerini güçlendirmek olduğunu açıkladı. Bu arada Venezuela lideri Nicolas Maduro, A B D'ye gerilimi azaltma çağrısında bulundu. Bu gayri resmi olarak yapıldı. Caracas'taki bir siyasi mitingde konuşan Maduro, John Lennon'ın Imagine şarkısından bir dize söyledi ve ardından barış sembolü şeklinde bir el hareketi yaptı. Venezuela liderinin sözlerine göre bu şarkı, alıntı yapacak olursak, tüm çağlar ve kuşaklar için bir marş, her zaman için bir ilham kaynağı ve insanlık için bir armağan.